Dijital çağda çocuklarımızın en büyük oyuncağı, en büyük öğretmeni, hatta bazen en büyük tehlikesi sosyal medya. Peki ama bu renkli ekranların ardında ne saklı? Masum görünen videoların arkasında dev bir veri toplama ve yönlendirme mekanizması olabilir mi? Bugün sizlere Kanada hükümetinin açıkladığı çarpıcı TikTok raporunu, perde arkasındaki gerçekleri ve çocuklarımız için taşıdığı büyük riskleri anlatacağız. Kanada'da yapılan kapsamlı bir soruşturma, TikTok'un ülkede yüz binlerce reşit olmayan kullanıcıya sahip olduğunu ve bu çocukların kişisel verilerinin toplandığını ortaya koydu. Raporda TikTok'un kullanıcıya özel içerikler ve reklamlar belirlemek için kişisel verileri işleme biçimlerinin Kanada gizlilik yasalarıyla ne kadar uyumlu olduğunun incelendiği vurgulandı. Birçok eyalette on üç yaş altı kullanıcılar için yasa bulunmasına rağmen TikTok'un bu erişim yasağını uygulamakta yetersiz kaldığı tespit edildi. En dikkat çekici bulgu ise şuydu. Yetersiz yaş güvenlik önlemleri sebebiyle çok sayıda Kanadalı çocuğun yüz, ses gibi biyometrik veriler dahil olmak üzere hassas kişisel bilgilerinin toplandığı saptandı. Her yıl yaklaşık beş yüz bin çocuğun platformdan engellediği belirtilse de yaş tespit mekanizmasındakiler açıklar sebebiyle çok daha fazla çocuğun gözden kaçtığı ifade edildi. Raporda ayrıca bu biyometrik verilerin yaş tahmini için kullanıldığı, yani TikTok'un bir kullanıcının çocuk mu yoksa genç mi olduğunu anlamak amacıyla yüz ve ses analizlerini işlediği kaydedildi. Peki bu verilerle ne yapılıyor? Aslında bu noktada sistemin en kritik işlevi devreye giriyor. İçerik yönlendirmesi. Toplanan veriler TikTok'un hangi içerikleri daha fazla öne çıkaracağına, hangilerini kısıtlayacağına karar vermesinde belirleyici oluyor. Bu sadece çocukların ne izleyeceğini değil, aynı zamanda nasıl düşüneceğini, neye ilgi duyacağını, hangi alışkanlıklara sahip olacağını da şekillendirebilir. Geçtiğimiz günlerde çocuklara yönelik cinsel içerikli reklamların platformda görüldüğü iddiaları ise endişeleri daha da arttırdı. Kanada'nın raporu yalnızca bir ülkeye ait değil, aslında dünyanın dört bir yanındaki aileler için bir uyarı niteliği taşıyor. Bir başka çarpıcı gelişme ise A B D cephesinde yaşandı. on yedi Eylül'de kapanma veya satış ihtimali masadayken Beyaz Saray ile yapılan anlaşma sonucu TikTok tamamen yasaklanmak yerine A B D'deki varlıklarının Amerikan sahiplerine devredilmesi kararlaştırıldı. Bu da gösteriyor ki mesele yalnızca çocukların güvenliği değil, aynı zamanda büyük güçler arasındaki ekonomik ve siyasi mücadele. Evet, masum görünen kısa videoların ardında çocuklarımızın geleceğini tehdit eden dev bir sistemin olduğu iddia ediliyor. Artık soru şu, TikTok gerçekten sadece bir eğlence platformu mu yoksa genç zihinlerin üzerinde küresel bir kontrol mekanizması mı? Kararı siz verin. Ama unutmayın, gözlerimizin önünde büyüyen bir nesil var. Onların güvenliği hepimizin sorumluluğu. Kendinizi korumak için değil, çocuklarınızı korumak için dikkatli olun.